İpsala Kaymakamlığı çiftçilerin zarar görmemesi amacıyla İpsala Ovası Paşalı mevkiine kumlarla set ördü. Yapılan sette tuzlu deniz suyunun ürünlere gelmesi önlenecek. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İpsala Kaymakamı Ömer Sevgili, çiftçilerimiz için tedbirlerimizi erken alıyoruz. Meriç Nehri'nde her sene oluşturduğumuz seti bu sene erken yaptık. Hamzadere Sulama Birliği aracılığıyla yaptığımız setin amacı, deniz suyunun Meriç suyuna karışmasını engellemektir. Çiftçilerimiz için tüm riskleri en aza indirerek verimli bir sezon geçirmeyi amaçlıyoruz. Deniz suyunun Meriç Nehri'ne girmesini engellemek için oluşturulan set, stabilize malzemeyle desteklenecek, hızlı bir şekilde malzeme tedariki sağlayacaktır. Çiftçimiz için gerekli tüm tedbirler alınacaktır. Bereketli bir sezon diliyoruz dedi. İpsala Kaymakamlığı koordinesinde Çeltik Komisyonu, Devlet Su İşleri, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü, Hamzadere Sulama Birliği, Yeni Karpuzlu Sulama Kooperatifi ve Altınyazı Karasaz Sulama Kooperatifi ile bir komisyon kurulacağı ve su riskinin değerlendirilerek gerekli tedbirlerin alınacağı da belirtildi.